Yine kavga edip geldiniz değil mi? Çıkın bakalım paraları.
Gene mi para cezası be komiserim?
Evet, gene para cezası. Kavga ettiğiniz sürece para cezası keseceğim size. O paralarla da cennet mahallesini güzelleştireceğim.
Yanımda hiç bozukluk yok. Bak tın tın. Deftere yazsanız olur mu?
Ne defter? Salih Hanım bakalım burası. Demek paranız yok ha? Güzel. Salih, evladım. Her zamanki gibi nezarethaneyi hazırla. Akşama yatıya misafirlerimiz var.
Şey komiserim, ben misafirlikte yerimi yadırgarım. Rahat edemem. Ben yatıya kalmayayım.
İnanmazsınız, ben de aynen pembe gibiyim komiserim. Yani tuttururum ille de kendi yatağım.
Ver ulan.
Yastıkımı yadırgarım.
Üf be.
Yastıkımı yadırgarım.
Misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederiz komiserim ama biz kaçalım, kalmayalım komiserim.
E, e, dur lan ben veririm. Buyurun komiserim.
Verin, verin, verin paraları.
E,
Ee, <laughs> e, efendim cezanızı ödediğinize göre artık gidebilirsiniz.
Hı hı.
Bereket versin.
Hadi Allah hadi.
Bereketini görün komiserim.
Yanlışım varsa düzeltin ama kavgayı Yunus'a çıkardı. Cezayı hep beraber çekeriz. E şimdi adalet mi bu kardeşim?
Ne diyorsun sen? Komiserim, ah buyurun. Şu beş milyonu verip şuna beş milyonluk tokat atabilir miyim?
Hemen sulandırmayın ortalığı be. Burası karakol. Mahallenin asayişinin, ırzının, namusunun korunduğu yer. Daha böyle olmayın.
Hadi.